Güzel. Çok da hoşsun. Makyaj falan da çok güzel olmuş, yakışmış.
Teşekkür ederim.
Buyurun komiserim.
Hı. Sağ ol Esra'cığım. Şimdi o ruju bir silelim bakalım.
Nasıl?
Biz burada böyle full makyaj çalışmıyoruz Aslı'cığım. Gel. Gel otur bakalım. Şimdi yarın öbür gün bir polis balosu olur, bir davet olur, ekipçe katılırız. O zaman keyfine göre takar takıştırırsın. Ama burada mesaide olmaz. O ruju ve allığı silelim. Tamam mı? Küpeleri de çıkar.
Ben önce görüşme olur, mesaiye hemen başlamam diye. Yani çalışırken ben de tabii.
Biz çok çalışırız ekipçe. Hatta hemen çalışmaya başlarız. Yani burada işler biraz hızlıdır. Rıza Baba öyle ister.